Merhabalar. Sürtünmesiz bir ortamda K noktasından cisim on sekiz metre bölü saniyelik hızla fırlatılıyor. L noktasına çarpıyor. Havada kalma süresi acaba kaç saniyedir diyor. Şimdi burası elli üç derece. O zaman şurası da elli üç derece. elli üç ile otuz yediyi toplarsanız dik doksan derece. Burası dikmiş. Şimdi şöyle düşünmek istiyorum. Hafifçe yan çevirirsek, bu eğik düzlemi yer gibi düşünürsem, eğik düzlem gezegeni. Yani normalde aşağıya doğru yer çekimi ivmesi on iken bu eğik düzlem gezegeninde şurayı yer gibi düşünürsek bu bileşeni onun altı yapacaktır. Hani kosinüsü elli üç ile çarpmakla bulunacaktır. Sanki altı metre bölü saniye karelik ivme ile ivmeye sahip bir gezegen var. Eğik düzlem gezegeni on sekizlik hızla atılıyor. O zaman on sekizi altılık ivme ile üç saniyede tüketir. Yani üç saniye tepeye çıkar. üç saniyede aşağı iner dersek toplam altı saniye bir uçuş süresi varmış gibi düşünebiliriz. Evet, burayı yatay gibi düşünüp, burayı şöyle gibi düşünüp bir cismi on sekiz ile attım metre bölü saniye ile, ama bu gezegende ivme on değil altı metre bölü saniye kare olduğu için üç saniye çıktı, üç saniye indi, altı saniyedir. İyi günler dilerim.